Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Ama lütfen boş gelmeyin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere çok güzel, çok lezzetli bir yemek tarifi hazırladık. Yani gerçekten bizim en sevdiğimiz yemeklerden diyebiliriz.
Evet.
Hatta şu anda o kadar açız ki. <laughs> Gerçekten inanmazsınız Şah, sen ne kadar açsın.
Tabii biraz çok açım.
Vallahi ben de çok açım yani, ne yalan söyleyeyim arkadaşlar.
Evet.
Şu an o kadar açız ki o yüzden hemen direkt videoya başlamak istiyoruz. Evet arkadaşlar, bu yemek gerçekten Almanya'da çoğu sporcuların sevdiği yemek diyebiliriz yani.
Arkadaşlar, yapacağımız tarife pilav üstünde hindi göğsü,
Sebzeli,
sebzeli, sebze. Bunun tabii yanında Hindistan cevizli sos,
Hindistan cevizli köri soslu.
köri soslu.
Evet.
Evet.
Evet arkadaşlar, malzemelerimiz 250 gram mantar, bir tane kabak, 2 tane kırmızı biber ve bir tane havuç.
Patlıcan,
Hindistan cevizi sütü, kolza yağı. Kolza yağını organik kullanıyoruz, yani bio. Ama maalesef şu anki duruma göre biliyorsunuz çoğu marketlerde, daha doğrusu bilmiyorum Türkiye'de de öyle mi, ama burada çoğu marketlerde istediğiniz şeyleri artık bulamıyorsunuz. O yüzden bunu biz şimdilik bu markadan aldık. Ama aslında bunu da organik kullanıyoruz. Ama bu da organik gibi aslında. Çünkü önemli olan yüksek derecede pişirebilirsiniz. Trans yağlar oluşmuyor. Evet, tuz, karabiber, sebze baharatı.
tuz, sebze var.
Hepsini göz kararı yaptım arkadaşlar. Gerçekten hep göz kararı koyduğum için. Tatlı pul biber. Tabii siz acı pul biber de yapabilirsiniz. Curry, tavuk baharatı, kırmızı biber, 150 gram pilavlık pirinç ve arkadaşlar 500 gram hindi göğsü.
Evet arkadaşlar, öncelikle sebzelerimizi soyuyoruz.
Evet arkadaşlar, sebzemizi kestik. Şimdi etimizi kesiyoruz.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim bu arada. Bunu genellikle bir de sporcular neden yediğini bile size söyleyecektim. Bu gördüğünüz sebzeler zaten söylememe gerek yok. Vitamin dolu zaten, siz biliyorsunuz.
Evet.
Sebze meyve her zaman çok sağlıklıdır. Ve hindi göğsü arkadaşlar, yani vitamin, hindi göğsünde protein ve yapacağımız pilav karbonhidrat olduğu için yani sporcu vücuduna gereken şeyler vitamin, protein ve karbonhidrat arkadaşlar. Bunların üçü ve tabii ki sağlıklı yağlar.
Şimdi etimizi kesiyoruz arkadaşlar.
Evet, etimizi kesiyoruz.
Evet. Evet. Biz de kestik.
Baharatlıyoruz.
Baharatlıyoruz.
Aşkım biraz elini çabuk tutar mısın?
Şimdi
Çok acıktım.
terbiyesini veriyoruz değil mi? Terbiyeli mi?
<laughs> Ben de bana diyor zannettim.
Terbiyeli oluyoruz.
Biraz terbiyeli ol diyecek zannettim. <laughs> Arkadaşlar ben de diyorum ne terbiyesine başladı dedim ya aşkım elini biraz hızlı tut diye. Çok acıktım diye.
Evet.
Ben de bana diyorsun zannettim terbiyeli ol diye.
Baharatını tabii göz kararı yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öncelikle etimizi kızartıyoruz.
Evet, hafif kızartacağız.
Evet.
Evet arkadaşlar, yıkadığımız pirinçlerimizi tenceremize alıyoruz. Evet ve pirincimizi, daha doğrusu pilavımızı biraz kavuruyoruz. Biraz yüksek ateşte kavuracağız. Ondan sonra altını kısacağız. Evet arkadaşlar, pirincimizi az bir şey kavurduktan sonra ılık suyumuzu döküyoruz. Yani şu kadar, yani az bir şey pirincin üstüne gelecek kadar ev hanımları bilirler. Ya biz her şeyi göz kararı yapıyoruz ya. <laughs> Sonuçta her şeyi göz kararı yapıyoruz yani. Evet, şimdi pilavımızı kaynatmaya bırakıyoruz. Ve hemen etlerimizi kızartmaya geçiyoruz. Evet, etlerimizi de kavuruyoruz.
Evet, pilavımız kaynıyor. İkiye alıyoruz. Ateşi düşürüyoruz.
Arkadaşlar size bir şey söylemeyi unuttum. Etin içine tabi sarımsak da yapıyoruz. Sarımsağımız şu anda bulunmadığı için bugün pazar. Çünkü biz bugün karar verdik bu videoyu çekmeye. O yüzden baktım bütün malzemeler var. Sadece sarımsak yok. Dedik neyse sarımsak olmasa da olur. Ama tabii ki sarımsak olmazsa olmaz aslında. <laughs> Ama maalesef ki sarımsağımız yok. Ama tabii ki de etin içine sarımsak da tavsiye ederim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, etlerimizi az bir şey pişirdikten sonra bütün sebzelerimizi pişiriyoruz etle birlikte. Evet, şimdi sosumuzu hazırlıyoruz. Evet arkadaşlar, öncelikle Hindistan cevizi sütümüzü döküyoruz. Evet, körimizi döküyoruz. Evet, 2 yemek kaşığı. Göz kararı pul biber, sebze tozu.
Ve kırmızı biberimiz.
Biber.
Kırmızı biber mi?
Kırmızı biber.
Kırmızı biber mi deniliyor buna ya?
Pul biberi. Kırmızı yok.
Yok, pul biber öbürküsüydü. Vallahi arkadaşlar ne deniyor buna biz bilmiyoruz. Ben demin de galiba zaten şeyleri verirken siz söyleyin diyecekmişim dermişim. <laughs> Malzemeleri söylerken de zaten kırmızı biber dedim galiba ama kırmızı biber kestiğimiz biber yani. O kırmızı pul biberi de değil. Ne deniyor ona vallahi hiç bilmiyorum.
Toz biber.
İstiyorsanız bir arkadaşlar yorumlara yazın da.
Kırmızı toz biber. Kırmızı toz biber.
Kırmızı toz biber. Kırmızı toz biber evet olabilir. Kırmızı pul biber değil, kırmızı toz biber. Evet aşkım, haklı olabilirsin. Evet, sosumuzu güzelce karıştırdık arkadaşlar. Kıvamını görüyorsunuz. Curry, Hindistan cevizi sosu arkadaşlar çok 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 harika.
Görüntüye bakalım.
Evet arkadaşlar, sebzelerimiz biraz yumuşadıktan sonra deminki hazırladığımız Hindistan cevizi ve baharatlı köri soslu sosumuzu döküyoruz. Evet, pişirmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, ve söylemeyi unuttuk. Pilavımız suyunu çekti. Suyunu çektikten sonra içine tabii ki az bir şey tuz ve tereyağı attıktan sonra karıştırıp pilavımızı bırakıyoruz arkadaşlar. Ve tekrar az bir şey karıştırıyoruz. Ve altını kıstıktan sonra tekrar karıştırıyoruz. 10 dakika pişirmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, yemeğimiz bitti sonunda. Biz o kadar çok acıktık ki inanmayacaksınız. Evet, şöyle bir bakabilirsiniz. Sebzeli, hindi göğüslü, pilavlı ve Hindistan cevizi köri sosumuz bitti. Arkadaşlar siz de eğer deneyecek olursanız yorumlara yazmayı unutmayın. Tadı nasıl, çok sizin yorumlarınızı merak ediyoruz. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.